Ver yazıp duruyorlar ya.
Ya. Yok.
Ama kısıtladım zaten, daha da yazamazlar.
Yazarlar. 3 tane E koyarlar, yazarlar.
Ya sen de ne akıl veriyorsun yani?
Hayır, akıl var, mantık var. Gözünü seveyim. Öyle bir mantık mı var? İmkanı yok.
O zaman ben gidiyorum.
Rahatsız mı oldun bu durumdan?
Şu an evet.
Tamam, o zaman şöyle söyleyeyim Ayfer. Ben de takipleştiğin sürece bunu yaşarsın. Elimde olan bir şey değil, kusura bakma.
Yok senlik bir şey yok ki Emre.
Tamam, o zaman kaçıyorum ben.
Neyse ya da yok yok tamam yapalım. Yapalım.
Aslında Ayfer, yani şu yorumları görmezden gelirsen çok daha iyi olabilir. Çünkü yanlış anlama, bir şey demiyorum. Etkileşim olur. Hiç olmasa keşfetin açılır. Güzel şeyler aslında. Ben bunu yaşamak isterdim şahsen. Ne yalan söyleyeyim. Yani kötü bir şey demedim bu arada. Yanlış anlama da.
Yok yok. Arkadaşlar gül lazım.
Beyler biz yaptık. Bu arada 3 katı tıklama da 3 katı, bilginiz olsun. Oğlum verden başka bir şey, daha farklı şeyler yazsanız çok daha iyi olabilir. Komik şeyler yazın. Tabii. Ama ben babacığım yani ver olmuyor ya. Vallahi olmuyor ya. Kızmayın ama olmuyor. Bas beyler, onar defa tıkla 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 tıkla. Lolo Çiklet. Sağ olun, kesenize bereket. Eyvallah be. Abicim Bahar nerede bilmiyorum. Bahar'la haberleşmiyorum.
Lenko, teşekkür ederim.
Sen benim o günkü winimi almasaydın 25 tane ben o gece sabaha kadar 45-50 tane yapacaktım, biliyor musun? Vallahi.
Biz şu anda da saatlik 4'teyiz aslında.
Oo. Bakayım. Oo, 77K toplamışsın.
O yüzden yorumları istedim.
O zaman sen sağlamsın yine. Maşallah.
Yok şu an bilmiyorum sağlam mıyım.
Ya atıyor gidiyor, atıyorlar gidiyorlar, öyle mi?
Rüya beni dörde Rüya beni dörde düşürmüş.
Hmm. Beyler şu bir oğlum ben 1,5 kaç milyon beğeni yaptım, yayını kapatmak zorunda kaldım, üzüldüm ya. Yani ben sormam beyler, ben sormam ya, beni bağlamıyor. Pusu yapacaklar bir şey yok ki oğlum, 2000 puan var, pusu yapsalar ne olur, olabilir.
Yok şu an olsa bence pusu yapmazdı.
Ya winim yok, bir şeyim yok, bir şey olmaz, önemli değil. <clears throat> Beyler bir onar defa tıklayalım, başka da bir şey istemiyorum. Bir de yakışıklı güvenliğe gitsenize, Emre Emre falan yazsanıza. Can'la konuştum, yazdım beyler, Can'a yazdım, geçmiş olsun diye yazdım. Adem. Aa, yakışıklı güvenlik kapattı mı? Şaka gibi lan. Ana. Okey, tamam.
Cana ne olmuş bilmiyorum beyler. Hastanede adam.
Korto gerçekten bir şey oldu mu Korto'ya? Öyle
İnan bilmiyorum Ayfer. Konuşmuyorum onunla ben.
ha.
Aha. Yani ona olmamış ama arkadaşına bir şeyler olmuş galiba. Evet öyle duydum ben de.
Yıldız teşekkürler. Ne bileyim arkadaşlar ne olmuş.
Adem kralım sağ ol. Beyler sizden bir ricam var ya. Çete hortu yazmasanız olur mu? Gerçekten bir bağım yok adam.
Icardi. Icardi. Teşekkürler Icardi.
Kıskandığım mıskandığım için bir şeyden dolayı demiyorum da. Yani yazmazsanız çok daha mutlu olabilirim. Ama tabii sizler inat edip daha çok yazacaksınız değil mi? Okey tamam. Bak evet. Tahmin ettiğim şey oldu vallahi. Ya Can'a ne olmuş yazdım görmüyor. Can'a ne olduğunu gerçekten ben de bilmiyorum da adam hastanede şey attı, story attı. Bildiğim tek bildiğim bu, geçmiş olsun dayı dedim. Sağ ol dedi kardeşim. Biz aldık mı? Aldık. Kaçıyoruz, dikkat et, kusura bakma.
Emre Allah'a emanet ol. İyi yayınlar. Bay bay.
Ben de sen. Hmm. Can yayında mı? Yalan söylüyorsunuz. <laughs> Sıla kimdi ya? Ay ay. Beyler ver yazmayın ya. Ne olursunuz ver yazmayın. Abi komik şeyler yazın, daha güzel şeyler yazın. Olmaz mı? Abicim sen de adamsın. Hangi takımlıyım? Aslında takım tutmuyorum desem inanır mısın? Gerçekten tutmuyorum, anlamıyorum.
Ama
<clears throat> Hain mi? Hain olan sizsiniz lan. Abi saatine bakabilir miyim? Aha.
Ya şunu bir kaldırayım. Şimdi adam hastanededir arkadaşlar. Biz ne yapıyoruz? Ayıptır. Vallahi hiç kendime yakıştıramadım ya. Oğlum sen ne yapıyorsun lan sen? Selin Cansın. Adam hastanede gevereşiyor. Biz burada ne yapıyoruz abi? Vallahi benim moralim çok bozuldu ya. Böyle olmuyor abi. Kaza mı yaptı? Arabaya bir şey olmadı değil mi? Can Amerika'da kaza yapmış. Arabaya bir şey olmamış değil mi?
Kesin araba pert olmuş. Valla ben arabaya üzülüyorum ya. Adam nerede yayını açacak şimdi? He? Tuvalette mi açacak? Ya da hayvanat bahçesine mi gidip başvurması lazım? Hayvan gibi, fil gibi bağırdığı için insanlar içinde yayını açamaz biliyorsunuz. Amerika ülkemiz gibi o kadar sakin olmayabilir. Oranın sessizlik istediği bir ülke olduğu için adam bağırmadan, çağırmadan, Bilal Kase teşekkür ediyorum. Bağırmadan, çağırmadan yayın yapmak zorunda. Şimdi Amerika'da öyle, kuralları öyle ama bizim ülkemizde bağırır, dans eder, lan şu bu serbest. Bu da malum insan değil, insan modundan çıkıyor. Aynı zamanda file dönüştüğü için yayın esnasında özellikle bu adam zaten insanlar arada kabul etmediği için canlı yayında küçücük arabada açmak zorunda kalıyor. Bugün bir tane videosunu gördük. Abi arabada biz, özür dilerim vallahi biz sıçmadığı kalmış ha. İçini komple gösterirken arkadaşlar vallahi var ya. Yani bu kadar da insan düzensiz olamaz ya. Ha nasıl yayına geliyor efendi efendi böyle bakım akım. Değil mi? Asıl gerçek hayatı bu değildir yani. Ama şimdi abi ne de olsa benim arkadaşımdır. Ben üzüldüm vallahi çok üzüldüm ya. Şu araba kesin araba canın ağırlığını kaldırmadı diye mi acaba? Fren patlamış olabilir mi? Yok. Buldum, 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 buldum. Buldum. Hayır, buldum. Dua edin ki arabaya bir şey olmasın. Tekerlek, ne bileyim contalar, direksiyon bölümü, özellikle yayın açtığı bölüm. Siz dua edin ki oraya bir şey olmasın. Arkadaşlar bir de özür dilerim, ben bir şey sormak istiyorum. Bu bekçi var ya, bekçi parçası var ya, hani gelip yayınlarda şov yapıyor ya. Hani ben işte yok korurum, yok bilmem şöyle yaparım, yok böyle yaparım. Peki Esenyurt'ta o saldırıya uğradık. Güvenlikçi neredeydi? Hı? Adam kendini kafaya attı, korkudan montunu çıkarttı. Ya güvenlik yazılan mont var ya, onu korkudan çıkarttı, köşeye attı. Yani ben değilim, alakam yok demekle. Hı? Ne oldu? <laughs> Ulan sen var ya. Ya değerli abilerimiz, değerli ailemiz. Demek istediğimi anlıyorsunuz değil mi arkadaşlar, ben ne diyorum? He, peki madem güvenlikçi kelepçe şovu burada yapıyor. Yok benim yetkim var. Yok şöyledir. Yok böyledir. Tamam, saygı gösteriyorum ama beyefendi madem yetkin varsa sen orada olayı niye müdahale etmedin?
Niye kendini kafenin içine attın? Yöneticinin tarafından atıldın kafenin içine. Ve üstündeki üniformanı direkt saniyede çıkarttın, sakladın. Niye acaba? He? Senin gücün sadece buradaki gariban insanlara mı yetiyor? Böyle kelepçe yapın, bir daha, bir daha böyle yapmakla olmuyor canım benim. Böyle yapmakla olmuyor, olmuyor, olmuyor. Buradaki insanları yumuşatabilirsin. Özür dileyerek söylüyorum. Kandırabilirsin ama ben Bazitli XORTO bir orduya bedel olduğuma dahil benim beynimle oynayamazsın. Benim çöpe attığım geçmişimle beraber çöpe attığım o psikolojim var ya, sen ancak onu karıştırıp belki şu andaki ruhça olan düzenlememe belki denk gelirsin. Onu yapmam için de senin onu da yapman için randevu alman gerekiyor. Biraz geç kaldım beyefendi. He? Belki parçası. Ben bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Dünden önceki gün ben Esenyurt'taydım. Güvenlikçinin elinde iki poşet gördüm, iki poşet. Ne yapıyor biliyor musun? İki tane poşetin elinde görünce 4 tane yumurta, 1,5 da ekmek, bir ekmek bir de çerek. Oradaki yanında toplanan çocuklar da, onun hayranları da zaten hepsi 12 yaşında, 15 yaşında, 10 yaşında ki kardeşlerimiz. Ve bunlara dondurma veriyor, cips ısmarlıyor. Canlarım siz yanımda durun ki ben hani video çekip atayım. Belki insanlara inandırıcı gelsin. Oysa ki onun gerçek görevi hani rahmetli Kemal Sunal, Allah rahmet eylesin, değerli bir ustaydı. Mekanı cennet olsun. Bekçilerin kralı diyordu ya. Şimdi özür dilerim, çöpçülerin kralı, güvenlikçi de bekçilerin kralı arkadaşlar. Yani görevi de saygı gösterelim. O kadar anlı şanlı bir düşükte de değil. Yönetiyor yani. Yani yöneticiliğini şey yapıyor yani. Orada kapıcılığını yönetebiliyor. Elemanlar aldırabiliyor, alabiliyor.